Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir video hoş geldiniz. Binance'ın yeni Launchpool projesi olan Renzo'nun stake işlemleri bugün başladı. Bugünden itibaren 30 Nisan saat 3'e kadar, Türkiye saatiyle saat 3'e kadar 6 günlük bir stake işlemi olacak. Bugün size bundan bahsedeceğim. Öncelikle Binance ana sayfasına girdiğimizde, bu arada Binance'a kayıtlı değilseniz açıklama kısmında ömür boyu %20 komisyon indirimli referans linkim bulunuyor. Buradan girip kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi karşımıza çıktı. Öncelikle bunu daha önceden görmemiş olanlar için Binance Launchpool nedir? Kısaca bundan bahsedelim. Binance Launchpool kullanıcıların BNB, FDUSD veya diğer tokenları stake ederek piyasada yeni çıkacak olan tokenları ödül olarak kazanabileceği bir platform. Binance listeleyeceği yeni coinleri burada farming sürecine sokar ve BNB ya da FDUSD stake ederek karşılığında bu yeni çıkacak olan coin'den kazanmış oluyoruz. Burada gördüğünüz gibi karşımızda zaten FDUSD ve BNB pool'ları var, havuzları var. Burada BNB'de BNB yatırım yaptığınızda, BNB stake ettiğinizde daha fazla kazanmış oluyorsunuz. Çünkü FDUSD stable bir coin, yani 1 dolara sabit olan bir coin. BNB ise fiyat değişikliği olan bir coin. Bu yüzden riski de daha fazla. Yani siz yatırım yaptıktan 6 gün sonra BNB düşebilir. Belki zarar da edebilirsiniz işin sonucunda. Bu yüzden BNB stake'lerinde her zaman Binance daha fazla ödüllendirme yapıyor. Şimdi bu Renzo Coin nedir? Kısaca size bundan bahsedeceğim. Burası bir Ethereum stake platformu. Burada Ethereum'unuzu ezETH ile swaplayıp stake ediyorsunuz arkadaşlar. Bu bilgileri verdikten sonra direkt burayı bir inceleyelim arkadaşlar. Burada zaten yazıyor. Restaking protokolü diyor. REZ Coin kazanmak için FDUSD ya da BNB'ye 6 gün stake ederek karşılığında Renzo Coin kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Toplam ödül 250 milyon olarak gözüküyor. Şimdi biz buradan BNB stake ettiklerime biraz daha detaylara bakalım. Evet, burada şimdi BNB havuzu detaylarına bakıyoruz. Toplam BNB havuz ödülünde 212.500 milyon yazıyor arkadaşlar. Bu kadar REZ Coin dağıtılacak. Bugünün REZ havuz ödülleri, stake edilmiş toplam BNB fiyatları, katılımcı sayıları burada yazıyor. Buradan FDUSD'ye tıklarsak bakın görüyorsunuz zaten burada daha az bir ödül havuzu bulunuyor. Buradan web sitesine gidebiliriz. Bir nedir bu Renzo bir bakalım derseniz de Renzo Coin Ethereum Stake platformu arkadaşlar. Burada Ethereum'unuzu ezETH ile swaplayıp stake ediyorsunuz. Bakın buradan bir stake'e tıklayalım. Bu ezETH nedir derseniz bu da Renzo Restaking Ethereum adındaki token arkadaşlar. Değeri Ethereum ile aynı. Hatta şöyle CoinGecko'dan bunun da değerini açayım. Burada grafikte bir düşüş gözüküyor. Size de bunun sebebini anlatayım. Bu DEX Screener verilerine göre Renzo Staked Ethereum'da normalde Ethereum fiyatını takip etmesi gerekirken kısa süreliğine 688 dolara düşüyor. EZTH'nin Uniswap'taki değerinin yetersiz likidite sebebiyle düştüğü tahmin ediliyor. Ya Binance bu konuda herhangi bir şey demedi. Buradan ben bir sıkıntı olacağını, bu coin'le ilgili bir sıkıntı olduğunu, güvenilirlik sorunu olduğunu düşünmüyorum. Tekrardan EZTH'ye ve bu stake işleme dönersek, burada gelecekteki airdroplar ve restaking fırsatları için S-Point ödülleri kazandıran ezETH ile ödüllendiriliyorsunuz arkadaşlar.
Bakın burada web sitesi, white paper ve araştırma raporu, ayrıntılı kural var. Launchpool rehberi bulunuyor. Buradan REZ araştırma raporuna tıkladığımızda bakın böyle bir tanıtım dokümanı var. Bunu hemen Türkçe'ye çevirelim ve kısaca bakalım. Ben zaten Renzo'nun ne olduğundan size bahsetmiştim. Şimdi Rez'in toplam arzı 10 milyar arkadaşlar ve listeleme sırasında dolaşımdaki arzı 1 milyar 50 milyon olacak. Bu da toplam token arzının %10,5'una denk geliyor. Binance Launchpool için toplamda 250 milyon adet toplam arzın %2,5'u kadar coin ayrılmış arkadaşlar. Bunu da zaten buradan girdiğimizde bakın 212,5 milyon, FDUSD için ise 37,5, toplamda 250 milyon buradaki dağıtım için ayrılmış. Hemen aşağıda jeton dağıtımı var. Binance Launchpad için burada %2,5, Airdrop için %10, yatırımcılar danışmanlar için %31.56'sı, takım için 20'si, temelde 13.44, DAO için 20, likidite için ise %2,5 olarak gözüküyor arkadaşlar. Zamanla bu kilitli olan tokenların açılımı yapacak ve toplamda 2027 yılına kadar artık tokenların %80'inin kilidi açılmış olacak. Tabii ki token kilidi açıldığında bu fiyatı direkt olarak etki ediyor. Bu yüzden bu takip edilmesi gereken bir durum. Yani fiyata olumsuz olarak yansıyabiliyor. Piyasaya dolaşan daha fazla coin olacağı için otomatik olarak da coin'in fiyatına biraz gerilemeler yaşanabiliyor. Bunu takip edebilirsiniz. Bundan önceki Launchpool projesi olan Omni'ye katılmıştım ancak sonrasındaki BNB'lerimi Ethereum'a çevirip farklı bir alım yapmam gerekti. Yani ben bu Renzo'ya katılmayacağım ancak katılmak isteyen arkadaşlar buradan gelip stake et diyerek 6 gün boyunca BNB stake ederek karşılığında Renzo'yu kazanabilirler. Ve buradan ayrıntılı kurallara tıkladığımızda arkadaşlar burada Binance'ın bir duyurusu var. Burada dolandırıcılara karşı da temkinli olmanızı söylüyor. Bu token'ı ilk yayınlayacak olan platform Binance'tır. Herhangi bir başka bir yerde yayınlanacak vesaire deyip paranızı kaptırmayın. Ve 2024 30 Nisan saat 12 bu UTC saat. Biz artı 3 bölgesinde yer aldığımız için bu da Türkiye saatiyle 15'e denk geliyor. Bundan 5 saat önce yani yaklaşık Türkiye saatiyle 30 Nisan saat 10'da alım satım işlemleri için Renzo'nun trade sayfası da açılmış olacak arkadaşlar. Yani kısacası 6 gün boyunca BNB ya da FDUSD stake ederek Renzo Coin'den kazanabilirsiniz. Renzo Coin'de fiyat beklentim ise dolaşımda olacak ilk arzı 1 milyar seviyelerinde olduğunu söylemiştim. Buradan dolayı beklentim de 0.35 ve 0.50 arasında olacağını ben düşünüyorum. Çok fazla risk almak istemeyen arkadaşlar ama katılmak isteyen arkadaşlar FDUSD'den katılabilir. Bu sayede BNB düşüşü ya da yükselişindeki riski almamış olurlar ancak daha az ödüllendirilirler. Güzel bir fırsat gibi gözüküyor. Katılmak isteyen arkadaşlar ve Binance hesabı olmayan arkadaşlar ise açıklama kısmında Binance %20 ömür boyu komisyon indirimli linkim bulunuyor. Kayıt olabilirler. Ayrıca herhangi bir sorunuz varsa açıklamada Telegram grubumuz bulunuyor. Yine yorumlardan da sorabilirsiniz. Telegram grubumuza gelip oradan da sorabilirsiniz. Ekstra olarak şunu da hatırlatmalıyım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda sorunuz varsa, isteğiniz varsa bunları yazmayı unutmayın. TikTok hesabımızda da günlük olarak altcoin analizleri paylaşıyoruz ve bu altcoin analizleri sizlerin istediği coinler oluyor arkadaşlar. Oraya da sizleri bekliyoruz. Açıklamada link mevcut. Daha fazla diyecek bir şeyim yok. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.